Açıkçası tabii şampiyon olduk. Şampiyonluğu doyasıya bütün şehirde kutladık. Bunlardan özellikle bugün ilk yarıda biraz konsantrasyon eksikliği vardı takım olarak. Çok basit goller yedik, basit hatalar yaptık. Çıkarken çok top kaybettik. Ancak ikinci yarıda bunun bize yakışmadığını da konuştuk içeride takım arkadaşlarımızla beraber. İkinci yarı daha iyi geçti ama şanssızlık yine kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bu camianın, bu şehrin, bu taraftarın hak ettiği yer zaten Süper Lig bence. İnşallah uzun yıllar Süper Lig'de kaleci olur. Tabii kaleci için oynamamak aslında kolay bir şey değil. Çünkü ben geçen seneden devre arasından beri çok oynama fırsatı bulamamıştım. Gaziantep'te geçen sene. Bu sene de açıkçası oynamaya başladım. Biraz da şanssız maçlara denk geldim açıkçası. Biraz takımın iddiasının kalmamış olması, biraz daha rahatlamış olmamız. Skor anlamında çok iyi gözükmeyebilir aslında. Performansımdan çok memnun olmadığımı söyleyemeyeceğim. Çok kötü oynadığımı düşünmüyorum. Yani ben bunu buraya gelirken de aslında konuşmuştuk, sormuştum. Buraya çok isteyerek geldim. Kocaelispor'a çok severek geldim. Bu açıkçası benden ziyade kulüplerin arasındaki bir süreç. Onlar anlaştıktan sonra benim için Kocaelispor çok değerli. Burada oynamak isterim tabii ki.